Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güvercin kümesimi ve bahçemi tanıtacağım. Arkadaşlar kümesim şurası, siyah kapılı olan yer. Burası da bizim bahçemiz. Salıncağımız var. Burası arkadaşlar uçum kümesim. Ama şu an kuş uçuramıyorum, yani uçan kuşum yok. Hedefim de burası arkadaşlar. Şöyle uçan kümesim böyle. İçinde göstereyim. İçi böyle arkadaşlar. Bizim buralarda arkadaşlar apartman arası olduğu için kuşu indiremiyoruz. Havada göremiyor burayı. Ya iyi bir kuş bulmam lazım havada uçan. Kümesimiz öyle arkadaşlar. Şöyle açayım kilidini. Geçelim içeri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümesim ortadan ikiye telli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ortadan ikiye telli. Bunda tel var. Burada kuşlar görmesin diye böyle yaptım burayı. Burada kapımız var. Lambamızı açalım. Burası arkadaşlar ilaç depom. Şöyle göstereyim. Yem kovam. Burada süpürgelerim falan var. Yedek suluklarım var. İlaçlarım var işte arkadaşlar. Yavru haplarım var. Şöyle göstereyim sizlere. Polivit, Mikostatin, bit ilaçları. Arkada Glifuri var. Polijil serum var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yavruya yem vermek için, anne babaya yem vermek için şöyle bir eczaneden aldığım şırınga. Ucunda da arkadaşlar ee, bu hastaların e, serumla verdikleri e, hortumdan olan şeyler arkadaşlar. Eczaneden alabilirsiniz onları. Şöyle arkadaşlar yavruya verdiğim mamalar. Bu arkada bit ilacım. Kümesimde bit yok ama arkadaşlar yine tedbir alıyorum. Burada sularım var. Oturacağım yer var. Kapı bura. Evet arkadaşlar kapımızı açıyoruz. Kümesim bu şekilde arkadaşlar. Bu tarafta kasalarım var. Buralarda eşhanem var. Şöyle burası da dolu. Bu altı kapattım arkadaşlar. Şimdilik oraya bir şey koymayacağım. Arkadaşlar öncelikle kümesimden en çok aldığım e, damızlığı göstereyim size. Bunlar süt arkadaşlar. Süt beyaz. Şöyle arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradaki baba baba felç geçirdi arkadaşlar. Onlara ilaç bastık, öyle kurtardık. Yani şu an sağlıklı bir durumda. Anne de burada arkadaşlar. Follukta yatan. İki tane de yavrusu var. Şöyle göstereyim. Yuva biraz pis olabilir arkadaşlar. Kuşlar biraz ishal.
O yüzden daha dün temizledim. Yine kirlenmiş. Kusura bakmayın. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Burada da bir tane şöyle göstereyim. Bir tane platin ama pası az. Bir tane arkadaşlar mavi galiba. Tam bilmiyorum cinslerini. Bunları vurdum yaşa arkadaşlar. Yumurtlayacaklar galiba. Dişi de yumurta gözüküyor şöyle. Dişisi bu. Erkeği bu arkadaşlar. Bunu uçuruyorum. Buna dişi gelecek arkadaşlar Ömer abimle. Ömer abimle kuş besliyor. Bunun bir altında arkadaşlar. Şöyle ön tepe. Kümesin en fizikli kuşu. Yanında arkadaşlar dişisi. Bu bayağı takla atıyor dişisi arkadaşlar. Erkeği havada çok iyi. Havada bayağı uçuyor. iki yüz saat uçuyor. Ama uçuramıyorum arkadaşlar. İyi. Uçuramıyorum kuşları. Şu sütlerden aldığım yavrular arkadaşlar. Şu an iki tane yavru var altında küçük olanlar. Diğer arkadaşlar şu ön tepe. Ön tepe çıkarttı arkadaşlar. Diğeri şu arkadaşlar. Şu beyaz. Ondan sonra arkadaşlar başka iki üç tane arkadaşlarıma verdim. Ondan bayağı yavru aldım. on tane falan yavru aldım. Kümesim böyle arkadaşlar. Burada da bir tane kuşum var. Kavga etti. Postayla postayı sattım. Şöyle altlarda var mı? Şunlar e, şu platinim arkadaşlar. En iyi platinlerimden. Şöyle. Şuraya çıkartayım. Tutayım ben onu. Böyle tutayım. Nereye koyayım? Şöyle şuraya koyayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Şu da arkadaşlar. Bu ben takım almıştım arkadaşlar. Bunun erkeği daha iyiydi. Babası öldü. Onlardan tek kalan bu yavru arkadaşlar. Bunda biraz pusma var ama ilaç verdim, inşallah iyileşir. Burada arkadaşlar bir tane ön tepe irilerden var arkadaşlar. Beyaz sütlerimden. Şöyle takımı. Dişisi bu arkadaşlar. Hemen göstereyim. Erkek. Erkeği de bu arkadaşlar. Şöyle yanına atayım. Şu erkek, bu dişi arkadaşlar. Şöyle yemlerini vereyim arkadaşlar isterseniz. Şöyle.
Bu kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şöyle yemlerini verelim. Şöyle kuşları görün arkadaşlar. Bu lekeli arkadaşlar Ömer abimin markasından bir tane kaldı onun kuşu. Lekeli beyaz. Aslında bir tane daha yemlik var da bunları sonra koyarım. Burası arkadaşlar malzeme malzeme dolabım. Ampul. Ya bu alanda oturuyorum arkadaşlar. Şöyle kapı var. Şu telden itibaren boş alan. Hiçbir şey yok. İlaçlar falan var. Su, yem. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Kavga etmesinler. Bu benim ilk videom arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, kamerayı titretmiş olabilirim. Alışacağız arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an kümesimde bir tane sallabaş var. O da şu beyazların arasındaki şu kuş arkadaşlar. Şu. O da zaten hediye geldi. İlk başladığımda almıştım. Kuş satmaya kıyamadım. Bayağı da iyi yavru yumurta veriyor. Onun ağzında bir şey var aslında. Onu alalım biz. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Kuşun ağzında bu var. Sonradan bu ses çıkartmaya başlıyor içinden. Alalım onu. Aldık. Bırakalım. O kuşta sallabaşlık var arkadaşlar. Onu tedaviye başladım aslında. İlaçlarım böyle arkadaşlar. Şöyle kuşum. Şöyle bu da karışımı. Bu da yavruya verdiğim mamalar. Burada gri taşlarım var, böyle paketle bayağı aldım geçen. Ama arkadaşlar ishal yapıyor. Burada fare yapışkanım var. Maalesef fare var. Fındık faresi, normal fare hepsi var ya.
Kuşlarım bunlar arkadaşlar. Kostüm alacağım ileriki zamanlarda. Kostüm alacağım artık, damızlık almayacağım. Şey, e, oyun kuşu almayacağım. Oyun kuşum gerektiği kadar var. Onların yavrularını alıp uçurmaya bakacağım. Ya buralarda arkadaşlar kuş fazla uçuramıyorum. Arsada e, arsada yok burada yani, boş arsa. O yüzden kostüm almaya çalışacağım. Şu an bir takım kostümüm var, süt. Şunlar arkadaşlar. Şöyle biri bu, biri de şu. Ön tepeler. Onlardan yavru da almak nasip olmadı. Aslında bir tane yaptılar, öldürdüler arkadaşlar basarak. İlk yumurtalar olduğu için. Kuş çok güzel arkadaşlar, maşallah. Arkadaşlar e, kümesim bu şekilde işte. Dışarıda da arkadaşlar şöyle bir tane uçum kümesim var. Buraya da e, kuş uçuramıyorum arkadaşlar, indiremiyorum. Kuş inmiyor, aşağıya görmüyor. O yüzden biraz zor indiriyorum. Şöyle göstereyim sizlere de. Kapıyı örteyim. Böyle hedefim var arkadaşlar. Çakıllardan yaptığım alan böyle. Burası da bizim ev arkadaşlar. Buraya indiremiyorum. Burası da arkadaşlar kümes, e, öbür kömürlük. Ev bizim arkadaşlar. Bahçe komple bizim. O yüzden sıkıntı yok. Her şeyi yapabiliyorum. Burada arkadaşlar korona günlerinde e, ev yas çıkma yasağı, sokağa çıkma yasağı olduğu zaman yapmıştık. Abilerimle. Şu altlarında da şeyler var, beton, kireç, şey, taşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Ee, bir dahaki videoda ilaçlarımı, karışımlarını gör, e, göstermemi istiyorsanız like atmayı ve yorumlara bir dahaki videoda neler olsun, ne yapmamı isterseniz yazmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.